Merhaba. Yaşantından memnun değilsen, her şeyden şikayet ediyor, sürekli bir şeyleri erteliyor ve başlayacağın işin günü bir türlü gelmiyorsa, o zaman hayatını yeniden gözden geçirmen, yani güdülenmen gerekiyor. Güdü, bir bireyi amaca ulaşması için harekete geçiren iç güçtür. Güdüleme, bir insanı belirli bir yöne, amaca doğru harekete geçirmek için sarf edilen çabaların bütünü. Yaygın kullanımı ile güdü motivasyon, güdüleme motive etmek demektir. Güdünün düşmesinin en önemli sebeplerinden biri zihnimizde oluşan negatif düşüncelerdir. Bunu değiştirmek kişiye bağlıdır ve bir seçimdir aslında. Hayatta mutlu ve başarılı olmak istiyorsan sizi olumsuz eleştiren, yönetmeye çalışan, yalan söyleyen, kötümser, cimri, dedikoducu insanlardan uzak durun. Başarılı olabilen insanlar hedeflerine odaklanabilen insanlardır. Başlamak için mükemmel olmak zorunda değilsin. Fakat mükemmel olmak için başlamak zorundasın. Haydi birlikte başlayalım. İnanmak. Hiçbir zaman başınızı eğmeyin. Her zaman dik tutun. Hayatı karşınıza alın ve tam gözünün ortasına bakın. İnsanın hayatı süresince verdiği en büyük mücadele kendisiyle yaptığı mücadeledir. Biz kendimize inanır ve güvenirsek çevremizdekiler de bize inanır ve güvenir. Başarmak için inancımızın ve özgüven duygumuzun güçlü olması gerekir. Aynanın karşısına geçip kendimize söylememiz gereken şey, ben bunu yapabilirim. Bu işe başlayabilir ve başarıyla sonuçlandırabilirim. Bu düşünceler ile başladığımız işlerde çok daha hızlı ve başarılı sonuçlar alabiliriz. Kendimize inanmalı ve karşımızdaki kişiye bunu göstermeliyiz. Örnek vermem gerekirse, lütfen kendini bir iş görüşmesinde hayal et. Sorulan her soruya yani, belki, bilmem ki gibi kendine güvenmediğini gösteren cevaplar veriyorsun. Aynı pozisyonu hedefleyen bir başka kişi ise tabii ki, kesinlikle, biliyorum gibi net ve pozitif cevaplar veriyor. Şimdi sana soruyorum. Sence işveren kimi işe alır? Burada itiraz edenler olabilir. Bilmediğimiz konularda nasıl özgüvenli olabiliriz? Cevap çok basit. Bilmediklerimizi öğrenerek. Asla temeli olmayan bir inançtan bahsetmiyorum. Hayal dünyasında yaşayıp ben inandım, çok inandım ama olmadı demek olmaz. Gerçekçi ve ulaşılabilir hedefler koymalısın. Araştırmalarını yapıp pozisyon için öncelikle kendini tartman, öncesinde hazırlanman gerekir. Görüşmeleri kendini hazır hissettiğin zaman yapmaya başlamalısın. Her gün kararlılık ile uyan.
ve her gece memnuniyet duygusuyla uyu. Pes etmemek. Sen kendini hazır hissettiğin dönemde bile karşına olumsuzluklar çıkabilir. Bunları kafana takma ve burada yaşadığın olumsuzluğu deneyim hanene yaz. Yine sen karlısın. Bir sonraki iş görüşmesi için artık çok daha donanımlısın. Elbette ki her konuda başarılı olabilmek bizler için çok önemlidir. Ancak tüm hayatımız süresince başarılarımızın yanında başarısızlıklar da olacaktır. Başarısız olduğumuz durumlarda moralimizi bozmadan, deneyimlerimizden ders çıkartarak bir sonraki deneme için güç toplamalı, hiçbir koşulda kendimize olan inancımızı kaybetmemeliyiz. Unutmamak gerekir ki kazanmaya ya da kaybetmeye sebep olan en büyük unsur inanç ya da inançsızlıktır. Fırtınanın şiddeti ne olursa olsun martı sevdiği denizden asla vazgeçmez. Gözlem yapmak. Çevremizdeki insanların başarılarını görmek, gayret ve azimlerini örnek almak, başkalarının başarabildiğini bizim de başarabileceğimize inanmak, başarılması zor, hatta imkansız gibi görünen şeylerin nasıl başarıldığını anlatan belgeseller, filmler izlemek, başarı hikayeleri okumak, tarihte yaşanmış olayları incelemek bize iyi gelecektir. Hatalar harikadır. Denediğini gösterir. Pozitif olmak. Güne başlarken o günün iyi geçeceğine dair olumlama yaparak olumsuz düşüncelerden zihnimizi uzaklaştırmak. Güne gülümseyerek ve pozitif başlamak. Varsa yaşadığımız sıkıntı ve üzüntülerin geçici olduğu konusunda kendimize telkinde bulunmak. Yapamam, başaramam, mümkün değil, yarın başlarım, asla, ama, fakat gibi olumsuz kelimeler ve kelimelerin içinde geçtiği cümleleri unutmak, kullanmamak, hayatımızda olabilecek iniş çıkışlar karşısında güçlü ve hazırlıklı olabilmek için doğru beslenme ve uyku düzenimize dikkat etmek. İyi hissetmek. Fırsat buldukça yürüyüş yapmak, doğayla baş başa kalmak, moralimizi yükselttiğine inandığımız müzikler dinlemek, başarılı olduğumuz bir olay sonrasında kendimizi ödüllendirmek, bizi iyi hissettiren hayallerimizi hatırlatacak resim ya da objeleri evimizde, iş yerimizde göz önünde bulundurmak. Kendini geliştirmek. Zamanı doğru kullanmalı, kendini iyi tanımalısın. Güçlü yönlerini belirleyerek zayıf yönlerini geliştirip güçlendirmelisin. İnsanlara değer vermeli, doğru iletişim kurmalı, saygı görmek için saygı göstermelisin. Değişimlere açık olmalı, gizli kalmış özelliklerini gün ışığına çıkması için çabalamalısın. Sahip olduğun her şeyin değerini bilmeli ve şükretmeyi unutmamalısın. Ben şükretmeyi anneannemden öğrendim. Kısa bir süre önce doksan yaşında hayata veda etti. Onu kaybettim ve son nefesine kadar nasılsın sorusuna verdiği cevap hiç değişmedi.
Çok şükür Allah'a, benden daha kötüleri var. Dürüst ol. Bugüne kadar o veya bu sebepten dolayı olaylar karşısında her zaman bunu başaramamış olabilirsin. İyi insan olmak istiyorsan önce kendine, sonra karşındakine yalan söyleme. Sana duyulan güveni bir daha geri kazanmamak üzere kaybedebilirsin. Hayatını değiştirmek senin elinde. Unutma. Kimsenin sahip olamadığı tek şey sensin. Kendi kıymetini bil. Mutlu olmak her şeye sahip olmak değil, sahip olduklarının kıymetini bilmektir. Hepinize teşekkürler.